Uyanış Büyük Selçuklu dizisinin ardından Alparslan adlı projeye devam eden Akli Film'in patronu Emre Konuk, Fahriye Evcen takibi alınca Barış Arduç'un partneri belli mi oldu sorusu gündeme gelmişti. Evcen sessiz kalmıştı ancak yapımcıdan açıklama geldi. Dizinin yapım şirketi Akli Film'in patronu Emre Konuk, Instagram'dan Fahriye Evcen'i takibe aldı. Bu durum Evcen'in Barış Arduç'un partneri için görüşme yaptığını da ortaya çıkardı. Ancak sosyal medyada öne çıkan bu iddia hakkında Fahriye Evcen'den ya da yapım şirketinden resmi bir açıklama gelmemişti. Fahriye Evcen'in eşi Burak Özçivit, Evcen için birkaç projenin olduğunu belirtmiş ve hayranlarını heyecanlandırmıştı. Bazı görüşmeler yaptığını doğrulayan Evcen ise herhangi bir detay vermemişti. Meraklı bekleyiş sona erdi. Yapımcı konuyla ilgili açıklama yaptı ve Fahriye Evcen Alparslan'ın kadrosunda yer alıyor artık.